Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuzla mücadele aşılama ve önlemlerle birlikte sürerken Türkiye'de vaka sayıları düşüşe geçti. Yerli aşı çalışmaları devam ederken çok sayıda Pfizer, BioNTech, Sputnik ve Sinovac aşısının Türkiye'ye gelmesi için yeni anlaşmalar da yapıldı. Aşı çeşitliliğinin de sağlanmasıyla toplum bağışıklığının yükselmesi hedefleniyor.
İşte o an.
Salgında gelinen son durumu değerlendiren Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Emin Kalkan, pandemiyle ilgili mücadelede aşılamayla birlikte tünelin ucundaki ışığı gördük diye konuştu.
Şu an salgın kontrol altında. Ee, ancak pandeminin pik döneminde de e, çok ciddi bir kapasitesini, yaklaşık iki bloğunu, yedi yüz elliye yakın yatak kapasitesini ve yoğun bakımlarıyla beraber pandemiyle mücadeleye ayırmış olan bir ekibimiz vardı. Çok şükür kötü günleri geride bıraktık. Önümüzde e, ciddi bir aşılama e, süreci bizleri beklemekte. Ben buradan pandemiyle mücadelede salgını kontrol altına almak için en önemli silahımız olan aşılama konusunda milletimizin e, hizmetindeyiz. ellinin üzerinde poliklinikle günlük on bin kapasite aşılama kapasitemiz gece yirmi dörde kadar devam etmekte. Hafta sonları da dahil olmak üzere. Ümit ediyorum ülkemiz e, önümüzdeki, e, önümüzdeki süreci çok daha umutlu olarak atlatacak. Pandemiyle ilgili mücadelede aşılamayla birlikte tünelin ucunda ışığını gördük. İnşallah kademeli bir normalleşmeyle güzel günler bizi bekliyor.
Türkiye'nin önemli aşı anlaşmaları yaptığını belirten Kalkan, bu başarının devam etmesi için vatandaşlara tavsiyelerde bulundu. Profesör Doktor Kalkan, tatile çıktığımız dönemlerde de tedbiri elden bırakmamalıyız ifadesini kullandı.
Kapanmanın etkisi, hastanelerin ciddi gayreti, milletimizin sabrıyla birlikte e, pandemi sayılarında çok ciddi bir e, azalma saptandı. Bunu her gün Sayın Bakanımızın açıkladığı rakamlarda görebiliyoruz. Ancak maske, mesafe ve hijyen kurallarını ve tedbir kurallarını elden bırakmamamız gerekiyor. Özellikle tatil alanlarında, tatile çıktığımız dönemlerde de tedbiri elden bırakmayıp bu süreçte yakaladığımız başarıyı kaybetmememiz gerekmekte.